Artık hayatımızda önemli olarak gördüğümüz anları büyük bir kutlama haline getirmeye alıştık. Cinsiyet partileri de bu konuda başı çeken etkinliklerden biri. Cinsiyet partilerinin amacı bebeğinizin kız mı erkek mi olduğunu sevdiklerinizle birlikte öğrenmek. Peki bu kadar tatlı bir etkinlik ne gibi sonuçlar doğurabilir? Hep birlikte izliyoruz. Evet sevgili seyirciler, yine çok sarsıcı bir haberle karşınızdayız. İnsanların sosyal medyada paylaşım yapma dürtüleri çevrelerine ve en çok da kendilerine zarar vermeye son hızda devam ediyor. Kaliforniya'da düzenlenen cinsiyet partisi büyük çaplı bir orman yangınına sebep oldu. Duman üretmek için kullanılan piroteknik cihaz kuru otların üzerine konulduğu için otları ateşe verdi ve kısa sürede büyüyen yangın bölgeyi etkisi altına aldı. Çıkan yangında 18 yıldır itfaiyecilik yapan 39 yaşındaki Charles Morton yaşamını yitirdi. 13 kişi yaralanırken 20 yapı ise tamamen kül oldu.